Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Muhittin Erel Amfisi'nde düzenlenen tören heyecanlı anlara sahne oldu.
Ve başarılarının devamını diliyoruz. Bir hatırlatma
Tıp Fakültesini kazanan öğrenciler beyaz önlüklerini giyerek hekimliğe adım atmış oldular. Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu gençlere tıp dünyasına attıkları bu ilk adımda başarılar diledi.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun, başarılarınız daim olsun.
Ardından tıp fakültesine dereceyle giren öğrencilere Dekan Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu ve dekan yardımcıları, salondaki diğer öğrencilere de öğretim üyeleri beyaz önlüklerini giydirerek başarı dileklerinde bulundular.
Çok teşekkür.